Görmedim de diyor ben gelirken olduğunu.
Evet. Onda 110 dilekçelerimiz var. Zaten siz devamlı kullanıyorsunuz. Orada problem
Ya normalde şey bitti efendim, ihalesi yapıldı. Bir Beltaş oldu.
İnşallah yapacağım. İnşallah. Abi tamam olsun hemen. Milletvekili Allah yıl işte tamamen bitirelim. Yukarıdaki dönemlerde işte köprü iyileştirme falan vardı. Hala tren yapılıyor orada. Yapıyoruz, yapıyoruz.
Güle güle.
Dua et bize inşallah.
Şu 2023 seçimini atlatıp da eğer hayırlısıyla, yani benim gönlümde ben mesela şöyle bir şey var yani. Şu Tayyip Erdoğan'ı şuraya, Cumhurbaşkanımızı şuraya bir getirebilsem yayla şenliğine. Yani en büyük şey bence o.
Evet.
Yani 2000 ben mesela
Ben sende gerçekten
muhtarlar toplantısına gitsem kendine zaten bizzat söyleyecek.
Gerçekten senin gözünde ben o enerjiyi görüyorum. Onun için bazı şeyleri devam et diyorum ama Allah hayırlısı nasip etsin.
Yok, muhtarlık tamam.
Muhtar benim biraz böyle değiştirdik sloganı. O nedenle şimdi buradayız. Nasip olursa bundan sonra devam edelim. Köylerimizde en azından kim varsa. Sohbet edelim.
Sık sık karşılaşıyoruz da müsaade ederseniz tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Allah razı olsun.
İlk sorduğumuz
İnşallah. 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 Dedim ya ben, genel bu köyün sahibi yok mu diyor, soruyor ya bu köy.
Evet, bugün Gümüşova'dayız. Gümüşova'da ilçe teşkilatımızla beraber, Sayın Milletvekilimiz Fahri Çakır'la beraber köylerimizi geziyoruz. 81 ilde Cumhurbaşkanımızın talimatıyla milletvekillerimiz, teşkilatlarımız komple köylerdeyiz. Bugün de bu saatte buradayız, Dereköy'deyiz. İnşallah Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla hükümetimizin programlarını, yaptıklarımızı, yapamadıklarımızı hep birlikte vatandaşlarımıza hemhal olarak anlatıyoruz. Derdimiz var. Bu dert milletin derdidir. Bu dert çoluk çocuğumuzun geleceğinin derdidir. Bu dert önümüzdeki bütün tuzak kuranların karşısına dimdik durma derdidir. Bizim derdimiz var. Sırtımızda küfemiz var, yumurta küfemiz. Biz siyasetimizi bunun üzerine oturtturduk. Sadece sıradan bir siyasi davranış ya da siyasi bir parti değiliz. Bu milletin kurduğu, önümüzde 14 Ağustos partimizin kuruluş yıl dönümü var. Bu milletin kurduğu, bu milletin bütün beklentilerini karşıladığı Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde AK Partimiz 21 yaşını bitirip 22 yaşına girecek. Bu çok önemli bir tarih. Türk siyasi tarihinin kırılma noktasıdır AK Parti'nin kurulduğu tarih. Milletin iktidarına taşınan bir dönüm noktasıdır.
Biz 21 yıl içerisinde bu milletimizle beraber verdikleri oylarla, Cumhurbaşkanımıza olan destekleriyle ne badeller atlattık, ne darbe girişimlerini onlarla beraber engelledik. Şu anda da inşallah dimdik bir şekilde bütün dünyada işte biz buradayız, adaletin temsilcisiyiz. Bu millet bütün zulm gören halkların bir göz bebeği gibi bir beklenti içerisinde bulunduğu bir ülke haline gelmişse işte buradaki teyzelerimizin, annelerimizin, kadınlarımızın, erkeklerimizin, tüm vatandaşlarımızın Cumhurbaşkanı'na ve AK Parti olan desteği sayesindedir. Ben başta muhtarımız olmak üzere bu köyde bizi kalbiyle karşılayan, gerçekten muhteşem bir ilgiyle bizi dinleyen tüm bu köy sakinlerine ve Gümüşova'nın tüm köylerine çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum.
Arkadaşlar bugün Gümüşova'dayız. Gümüşova'nın 18 köyün içerisinde örnek köylerimizden bir tanesi Dereköy'deyiz. Dolayısıyla değerli muhtarımıza ve burada bulunan iş zamanı son derece telaşının fazla olduğu fındık zamanında bizi güzel sofralarıyla karşılayan başta muhtarımız ve yanındaki arkadaşlarına özellikle teşekkür ediyorum. Tabii biz programımız gereği, Cumhurbaşkanımızın talimatı gereği köylerimize gidip sıkmadık el, çalmadık kapı bırakmamak niyetindeyiz. Allah kısmet ederse buna devam ediyoruz. Programımız bundan sonra da devam ediyor.